Ben Nisa. Bugün sizlerle şehir yapacağız. Böyle ilk başta böyle bir yer yaptık. Yanımdakiler B-Girls ve B-Boys.
Evet ama bir videoda olmayacak. Bir sürü video yapacağız. Bir de biz de çok güçlü değiliz yapımda. Ondan bazen kötü yapabiliriz.
Evet. Size yazıları hoş geldiniz yazıyor. Yapanlar Nisa Toys, B-Boys, B-Girls, Kızıltaş şehri. Böyle bir yer yaptık.
Neyle başlayalım? Yol mu yapalım bilmem.
Evet, ilk yol yapalım. Her çaprazdan yol yapalım. Bence.
Bakın böyle, bence böyle bir yol yapalım bakın.
Günlerle mi?
Evet ama dur.
Yünlerle yapalım da hepsini.
Dur bana bir bakın. Bak. Ha öyle. Bak kenarlarına da şöyle koyalım. Bence benim fikrim böyle bak. Kenarlarına da şöyle bir şeyler koyalım.
Tamam.
Şey yapmak için, kaldırım yapmak için.
Ben kazıyım, siz koyun.
Tamam Nisa.
Ben beyaz koyayım.
Tamam o zaman ben de siyah koyayım.
Yanları sonradan yaparız o zaman.
Tamam yolu işte nerede bitirelim?
İyiyim bu kadar şu anlık. Daha yanlarına ev yapacağız çünkü.
Bilmem.
Kazıyım mı da?
Bence daha kazma. Bu kadar yeter. Çünkü yanlarına ev falan yapacağız. Bence bu kadar yeter yani.
Bence de buraya ev yapalım. Diğer yolları da yaparız.
Şimdi arkadaşlar biraz uyuma vakti geldi.
Ben koyarım hepinize.
O zaman kadar kaldırımı yapayım.
Tamam, sen koy. Ben de o zamana kadar diğer işimi yapıyorum. Hadi. Tamam, yatıyoruz.
Arkadaşlar bugün bir hastane mi yapalım bilmiyorum, ne yapalım.
İlk hastane yapalım.
Bence ilk önce bir ev yapalım.
Okul falan.
Ya da okul falan. Ya ilk önce bir yolları bitirelim.
Okul yapalım. Bence de.
Videolar 10 dakika, 15 dakika sürecek.
Ben beyazlarımı koydum.
Ya da 10 dakika. Sonra başka bölümler de yapabiliriz.
Bilmiyoruz.
Günde Nisa Toys'ta kaç videon var çıkacak günde? 2 mi?
Bilmiyorum ki.
Bir iki tane çıkar.
Bence de.
İşte bazen iş çıkmaz, o da zaman olmayınca. Ben başka videolarda olmayacağım ona göre.
Çünkü bazen meşgul oluyoruz.
Evet, bazen meşgulüz. Yani her oyuncak aldığımda bazılarını hemen açıyorum. O yüzden onu videoda açamıyorum. Bunun için çok üzgünüm. Mesela Cici Bici aldığımızda çok heyecanlanıp hemen açıyoruz. Ama bir dahaki videomda Cici Bici açabilirim.
Tamam, şimdi bir ev yapalım.
Bence de.
Dur ben burada yer geçici yapayım.
Ben buraya normal bir ev yapayım.
Dur daha eve başlamam.
Bence de. Burada yaya geçelim. Yalnız arabalar bu başlangıçtan nasıl geçecek?
Ne?
Bu başlangıçtan nasıl geçecek arabalar?
Ya da bunu geçici yapmayalım. Çirkin oldu. Araba geçecek mi? Araba var mı Minecraft'ta Nisa? Biraz aklım çalışıyor.
Yok.
O zaman. İşte neyse. Devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi eve başlayacağız. Bir tane ev yapacağız. Ev mi yapalım, hastane mi?
İlkokul yapalım.
Ben bir ev yapayım. Herkes bir şey yap.
Ben okul.
Tamam. Okulu Nisa dur.
Tamam, ben de ev yapacağım.
Şurayı yapayım.
Ben şurayı yapacağım.
Dur oraya yapma. Bir köşe yapsa daha iyi olur. Bu köşeye.
Köşedeyim.
Biliyorum, sana demiyorum.
Ha.
Tamam, oraya yapayım.
Bak bu köşeden başla. Bak hangi blokları koyacaksın? Mesela bu bloğu koyacaksın. Buraya buradan başla.
Tamam.
Bu kadar büyüklüklü. Bu kadar büyük olmayacak.
Şimdi ben de yolu biraz devam etmeyeceğim ya da.
Yünlerle yapayım. İlk önce hangi yünden alsam? İlk önce o zaman diamond blokla başlayalım. Yok, veya tahta.
Bence gerçekçi yapalım. Yani diamond block olmasın. Büyük yapalım, sana yardım ediyorum.
Tamam.
Onu teneffüs şey yapalım mı?
Tamam. Her şeyini düşünelim, yemekhane falan. Yemekhaneyi yer kazıp yapalım.
Bence yanına bir tane küçük ev yapalım. O da yemekhane olsun.
Tamam.
Yani sınıfı bir önce iki tane sınıf yapalım. Çok bütün 10 tane falan sınıf yapamayız.
Bence de.
Tamam.
Bir iki tane yapalım.
Belki 4 tane bile yapabiliriz. Yani yeter ki biraz sınıf olsun. 2-3 tane.
Bence de. Camlarını sonradan koyacağız.
Şimdilik her yerini dolduruyoruz. Sonra kırıp koyacağız. Ev nasıl gidiyor?
İyi. Kocaman olmuş. Siz okul mu yapıyorsunuz?
Evet. Okul yapıyoruz.
Benim evim kolay bir ev.
Yani kolay, basit ama. Neyse, çok konuşmuyorduk deminden beri, bilmiyorum.
Evet, niye bilmiyoruz.
Çünkü sen konuşmalısın, senin kanalın. Hatırlatmak da iyi bir şey.
İyi, domuz çıkamadı. Domuz oradan çıkma, seni öldürürüz sonra.
Bence yemeği kantinde vermeyelim bu domuza.
Vermeyeceğiz zaten. Kantinden ne vereceğiz?
Kantinde ne vereceğiz? Et vermemiz şart değil. Keklerimiz var. Yani Minecraft. Ya Minecraft 0.10. Eskiden hiçbir şey yoktu Minecraft'ta. Pocket Edition'da. Şimdi her şeyi koydular hemen hemen. Bir şeyler eksik. Onlar da gelince artık.
Bilgisayardaki gibi.
Olacak.
Tek serverler bilgisayarda daha çok var. Daha güzeller de var. Burada mesela her şey oyunu yok. Her zaman aynı oyundan sıkılıyorum. Ondan bazen bilgisayara gidiyorum. Neyse. Neyse tamam, bu kadar büyük yeter.
Tamam. Ondan sonra üst katını falan yaparız o zaman.
Cam koymaktan sıkıldım.
Belki işini yapalım. Tamam, şimdi
Üstünü kapayalım. Başka blokla üstünü kapayalım.
daha üstünü kapama. Daha belki başka bir kat daha yapacağız. Dur. Şimdi yeri yapıyoruz. En sevmediğim yer.
Şimdi. Nereye gelirse kırıyorum ben.
Böyle kırmak daha iyi.
Ama hep aynı yerleri kırıyorum Nisa. <laughs> Bence koşarak kır bak böyle. Niye şimdi koydun ki? Ben her yeri kırıyorum. Kırabilirim senin şeylerini. Kaç dakika oldu video bak. 9 dakika.
9 dakika.
Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğiz.
Çok yavaş yaptığımız için.
Bence biraz mola yapalım. Arkadaşlar mola yapıyoruz. Yeri bitince geri geliyoruz. Çünkü sizi bekletmeyiz.
Evet, devam ediyoruz. Yerleri kapladık. Şimdi sınıfları yapacağız.
Evet.
Sayalım.
Sınıf ortaya böleceğiz.
1.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 9, 20, 21, 22. 11 olmalı, ondan taşları kıracağız. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7. Tam şurada. Tamam hadi ortadan bölelim. Yani iki sınıf yapmak için. Çünkü bir sınıf çok büyük oluyor. Yani bu sırada ne olsun? İlkokul mu olsun da ortaokul?
İlkokul. Çünkü bizim okulda öyle. İlkokullar ilk başta.
Üst kata da.
Üst katta ortaokullar. Ve öğretmenler falan var bizde. Bir tane de buradan ortaya böleriz.
Ne? Yok, o kadar çok küçük olur. Ha, bir şey olmaz. İki sınıf olsun. Şimdi yardım, yani bakın evi bakın. Haydi arkadaşlar hoşça kalın. Bu videoyu
Abone olmayı unutmayın. Tam bitiremedik. Üzgünüz. Bir videoda bitiririz.
kapat.
Abone olmayı unutmayın.